Burada da var. Evet. Bir daha. Burada da var. Evet. Evet.
2 senedir bu işi yapıyorum. Kendi isteğimle girdim. Küçükken bu şekilde alışmıştım. Yani ben hep bu şekilde büyümüştüm. O yüzden de sevdiğim bir iş yapmak istedim. Ve sevdiğim işin de burası olduğunu düşünüyorum. Kendimi buraya ait hissediyorum.
Benzinli 1.6.
Daha önce öyle bir çalışanımız olmadı. Yani ilk memnunuz kendisinden. Hani sanayide de ilk. Ben uzun zamandır hiç böyle bir insan, yani böyle bir bayan çalışan görmedim. Biz memnunuz. Yani herkese de vesile olsun istiyoruz. Dur bakalım.
Bu motorumuz F30, 1.6 benzinli. Motorumuza yeniden bir bakım yaptık. Gözden geçirdik. Bu turbosu, bu motorumuza yeni bir turbo takmamız gerekiyor. Birazdan onu takacağız.